Selam arkadaşlar. Bilhassa da Galatasaraylılar. Tiyatroyu izlediniz mi? Hani o meşhur Cervantes'in Don Quixote'la Sancho Pansa'sını izlediniz mi? Yani Mustafa Cengiz'le Fatih Terim resmen iktidar ve para uğruna parsa toplama peşindeler. Net söylüyorum. Bunlarınki resmen kayıkçı kavgası. Galatasaray asla bunların umurunda değil. Onlara üzerine oturup palavra atacakları koltuklar gerek. Galatasaraylıyı da aptal zannediyorlar. Habire ulu orta konuşuyorlar ki gündem saptasınlar. Çünkü bu polemiği yaratmasalar, bu tiyatroyu sahneye koymasalar Galatasaray'ın kötü futbolu, Malatya Spor'u zor yenmiş olması kupada ortaya çıkılacak. Bunları aşmak için gündem değiştiriyorlar. Beceriksizliklerini ve Galatasaray'ın sportif çöküşünü kamuoyundan gizlemek için resmen kurnazlık yapıyor. Ey Galatasaraylı, kanma bunlara. Bunlar sizi kekliyor. Terim de Başkan Mustafa Cengiz'de. Ne Terim gider, ne Mustafa Cengiz Terim'i yollayabilir. Beraber götürüyorlar bu işi işte. Boş beklenti içinde olmayın. Onlar için mühim olan iktidarda kalabilmek ve küp doldurmak. Gayrısı ince saz. Aha yapıyorlar işte. Hatırlayın. 2 gün önce Terim Malatya'ya karşı neredeyse eleneceği kupa maçı sonrası kötü durumdan kurtulmak için maç sonrası durup dururken yağdı gürledi. <laughs> Elimde kötü takım var ama taraftarlara da verilmiş bir sözüm var dedi. Mayıs'ta giderim diyecekti. Aa, diyemedi. Her zamanki gibi yine transfer istedi. İrfan Can dedi, Onyekuru dedi. Lafını mağduru oynayarak bitirdi. Ben yalnızım dedi. Vicdan yaptı. Koca imparatorun bir ağlamadığı kaldı. Fotoğrafları var, görün bakın. Pısmış, süklüm püklüm böyle. Kötü maçı atladı, milleti uyuttu gitti. Bu bir tezgahtı. Valla ben çaresizim. Başkan da beni yalnız bıraktı. Transfer de yapmazsa ben de bir şey yapamam, haberiniz olsun demeye getirdi. Bütün suçu başkanın üzerine attı. Taraftarı da başkanın üzerine saldı. Arkasından taraftarlar da ultimatomu çaktı. Neler neler dendi. Malum başkanın da Terim'in de tribünlerde ordusu vardı. Bakın öyle enteresan durumlara geldi ki Türk futbolu ve bilhassa Galatasaray. Tribünler Galatasaray'ı yönetmeye kalktı. Teknik direktöründe, başkanın da tribünde ordular var. Ertesi gün Başkan Mustafa Cengiz de ben de konuşacağım ya dedi. Tribünlerdeki terimcilerle başkancı taraflar karşılıklı düşürüldü. Kim kimi yerseye geldi. Gövde gösterisi şaha kalktı. <laughs> Sanırsınız Galatasaray'da kavga çıkacak. Ya geçiniz. Ertesi gün Başkan Mustafa Cengiz Galatasaray TV'de konuştu. AA, BB, CC ajansları oturuma katıldı. İHA, OHA derken bir TV Senk, bir de BBC eksik kaldı. Başkan konuştu, onlar dinledi. Daha fare doğurdu. Başkanla Terim arasındaki kayıkçı kavgası iyiden iyiye su yüzüne çıktı. Kanıtlandı. Sahadaki sonuçlardan ve Beşiktaş maçından olası bir kötü ihtimalden kaçmak için bir senaryo sahnelenmişti. Başrollerde yalnız adam Terim ve cengaver Cengiz vardı. Oysa ikisinin de tribünde grupları vardı. Onlar yüzünden yürüyorlardı. Bu arada öteki TV'lerde durmadan altyazı geçiyordu. Başkan Mustafa Cengiz konuşmadan az önce. Terim stada geldi, başkanla konuştu diyordu altyazılarda. Hoppala. Türk filmi başladı. Fakir ve gözleri görmez kız, zengin fabrikatörün oğluna gene gönlünü kaptırmıştı, aşık olmuştu. Oğlan tarafı kızdı. Kızı istemedi. Taraftar ayağa kalktı. Başkan tirad attı. Merak, merak, merak. İki toka, bir tarak. 2 dakika sonra da antrakt. Hadi bu sefer çıktı piyasaya satıcılar. Frigo, frigo, buzlu frigo. Reklamlarda da teki tek çek vardı. Teki çek teke döndü. Yaz çeki, al İrfan Can'ı, senin olsun. Onyekuru, olmaz olsun. Geldik sonuca. Böyle tiyatro oynuyor Galatasaray ya. Başkanıyla teknik direktörü öyle bir muhabereye ağız dalaşına girmek istiyor ki herkesi uyutuyorlar. Terim oyunun sonunu gördü bence. Bu takım işlemez. Onun için de Başkan Mustafa Cengiz'i köşeye sıkıştırıp transfer yapmak istiyordu. Terim biliyor ki şampiyon olamazsa Galatasaray'da kalamaz. Mustafa Cengiz de gider, Terim de gider. Mustafa Cengiz gitmeden Fatih Terim sözleşmesini 3 sene üzerinden yapıp uzatmak istiyordu. Ki gelen yeni başkan Terim'i kovamaz. Bak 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 işlere bak. Terim'in hesabı para üzerineydi. Galatasaraylılık bahane. Mustafa Cengiz bu komploya gelir mi? Ama o da hayatını bile riske ederek başkan kalmak istiyor. Fatih Terim şampiyon olacak. Mustafa Cengiz de koltukta kalacak. Belli ki Allah esirgeye hafızalarda kahraman ölmek vardı Mustafa Cengiz'in düşlerinde. Zira konuşurken gördüğümüz Cengiz'in bırakın Galatasaray'da başkanlık yapmayı, koltukta maç seyredecek hali yoktu. Allah tez elden şifalar versin. Cengiz ne yazık ki kendine aşık bir garip kimlik. Her zaman güzel konuştuğunu zannediyor, bir şeyler söylediğini zannediyor. Her zamanki gibi konuşurken de konuyu dağıtıp daldan dala atlıyor. Her sokağa dalıyor. Şakayla karışık söylemek istediklerini de hep söylüyor. Herkesi de kendine güldürüyor. Toplantı amacından saptı.
Sayın Başkan Mustafa Cengiz konuşurken. Terim'le az önce beraberdik deyiverdi. Terim benim kankam diyecekti, diyemedi. Terim'e bir ödül vermediği kaldı. Methettikçe etti. 33 sene başkan olsam 33 sene Terim'le çalışırım dedi. Zaten anlaşmamızda 2+1 senelik deyiverdi. Ama yine Terim'in sözleşmesini uzatırım demedi. Terim amacına varamadı. Tam dünyaları versen Terim doymaz diyecekti ki <laughs> dişleri fırladı, tuttu. Böylece Terim'in kovulmasını bekleyenlerin de hevesleri kursağında kaldı. Başkan Mustafa Cengiz sonrasında UEFA'dan girdi. Şirketten çıktı. Sportif AŞ'den. Paradan girdi, kar ettiğinden çıktı. Bilmeyenler de adama bak ya, tam Maliye Bakanı olacak kıvamda bir adam dedi. Mustafa Cengiz bir bomba daha patlattı. Şimdi seçime gideceğim ama <laughs> toplantılar yasaklandı dedi. Ajanslardan o A, B, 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 C, C'lerden hiçbiri de başkan sen ibra olmadın yine gitmedin. Seçim yapacağım dediğine inanalım mı senin diye bir soru sormadılar bile. <laughs> Başkan Cengiz'in hali bir hayli üzüntü vericiydi. Beynimde 10 lezyon varmış dedi. Ama koltuğu bırakmamakta kararlıydı. Allah şifalar versin. Yürek kanattı. Terim gibi başkan da vicdan yaptı. O da ihtirasını Galatasaray sevgisine bağladı. Ama delikanlı adam da ağlamadı. Hocası gibi mazlumu oynamadı. Başkan Cengiz bir ara aday değilim dedi. Sonra toparladı, daha karar vermedim dedi. Hatta hatta daha da ileri gitti. Aklı başında bir başkan adayı olsa onun lehine çekilirim bile dedi. Hepten akıldan gayrimüsella seviyeye yaklaştı. Galatasaray'ı kendi mülkü sandı. Babadan oğula geçecek sanki. Onun rızasıyla başkanlar olabilecek. Ne hallere düştün sen Galatasaray. Mustafa Cengiz diyor ki aklıma yatsa benden daha iyi başkanlık yapacağını bilsem hemen çekilirim onun lehine. Galatasaray'ı tapulu malı zannediyor galiba. Başkan Mustafa Cengiz yine bu minval saçmalamaya devam etti. Sonra tencere yuvarlandı, kapağını buldu. Terim'le Başkan Cengiz'den hangisi tencere, hangisi kapak anlaşılamadı gitti. Oyun bitti. Ama Başkan Mustafa Cengiz'le Terim alkışı duymadıkları için yine sahneden inmediler. Sonunda Cengiz ve Terim için gerçekler ortaya net bir şekilde çıktı. Beşiktaş maçından önce işler daha fazla karışmadan olası bir yenilgi olmadan önlem aldılar. Suçu birbirlerine attılar. Terim transfersiz olmaz dedi. Başkan Cengiz ölsem de transfer yapmam, Terim'den de ayrılmam dedi. Galatasaray'ın parasını harcatmam diye diretti de diretti. Madalya mı bekledi nedir bilemiyorum. Sanki bundan önce 100 senede de Mustafa Cengiz vardı ki Galatasaray'ın başkanının parasını harcatmadı. Bunların ikisi de Galatasaray'a yaslanıp dümenini yürüten ihtiras kurbanları olarak tarihe geçecekler. Hala gözleri, ruhları doymadı. Haklılar ama Galatasaray gibi başka bir yağlı kapı var mı acaba? Ya da Galatasaray'daki gibi uyuyan kongre üyeleri var mı acaba? Sizlere Terim ve Başkan Mustafa Cengiz arasındaki kayıkçı kavgasını anlatmaya çalıştım. Hiçbir sonuç çıkmaz bundan. Amaç Fatih Terim'in mukavelesini uzatıp Galatasaray'ın başında kalabilmek arzusu. Çünkü işin gitmeyeceğini biliyor. Mustafa Cengiz de kahraman olarak ahirete intikal etmek için sabır gösteriyor. Allah ikisine de iyi günler görmelerini nasip etsin ama Allah Galatasaray'ı da bunların elinden kurtarsın.